Merhaba arkadaşlar. İçeriklerimizi beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ders kitabınızın 30. sayfasındayız. 2. Dilek ve dualarda geçen dini ifadeler. Allah korusun ifadesi ne zaman ve ne amaçla söylenir? Kötü bir durum ve olaydan korunmak amacıyla söylenir. Etkinlik. Aşağıdaki ifadelerin hangi durumlarda söylendiğini aile büyüklerinizden yardım alarak ve örneklerden de yararlanarak karşılarına yazınız. Maşallah, nazar ve gözden korunmak için söylenir. İnşallah, olmasını istediğimiz bir şey için dua ederken söylenir. Allah razı olsun, biri bize iyilik yaptığında söylenir. Allah rahatlık versin, uyumadan önce söylenir. Allah bir yastıkta kocatsın, yeni evlenenlere denir. Allah korusun, kötü bir olay ya da durumdan korunmak için söylenir. Allah şifa versin, hasta insanlara söylenir. Allah rahmet eylesin, biri öldüğü zaman ölen kişi için söylenir. Allah kolaylık versin, iş yapanlara söylenir. Allah kaza bela vermesin, yolculuğa çıkanlara denir. Allah kabul etsin, yapılan iyilik veya ibadete denir. Allah sabır versin, zor durumda olan insanlara söylenir. Şimdi de 33. sayfadaki etkinliği yapıyoruz. Subhaneke duasında aşağıda belirtilen hususlardan hangilerinden bahsedildiğini belirleyiniz. Duada bahsedilen hususların başına evet, bahsedilmeyenlerin başına hayır yazınız. Allah'ın her şeyi yarattığı dile getirilmektedir. Hayır. Allah'ın mükemmelliği ve yüceliği ifade edilmektedir. Evet. Allah'ın her şeyi gördüğü belirtilmektedir. Hayır, bahsedilmemektedir. Allah övgüyle anılmaktadır. Evet, doğru, bahsedilmektedir. Allah'tan başka ilah olmadığı belirtilmektedir. Evet, bu da doğru, bahsedilmektedir. Şimdi de 35. sayfadaki öğrendiklerimizi değerlendiriyoruz sorularını yapacağız. A kısmı, aşağıdaki soruları cevaplayınız. 1. Allah hangi özelliklere sahiptir? Her şeyi yaratan, güçlü, merhametli ve her şeyi bilendir. 2. Peygamberlerin görevleri nelerdir? Allah'ın mesajlarını iletmek, doğru yolu öğretmek, iyi örnek olmak.
3. İşlerimize başlarken neden Euzu Besmele çekeriz? Allah'tan yardım istemek ve işlerimizin kolay ve hayırlı olması için. 4. Selamlaşmak neden önemli ve gereklidir? Birbirimize iyi dilekler dilemek, sevgi ve saygı kurmak için. 5. İnsan Allah'a neden şükretmelidir? Bize verdiği tüm güzel nimetler için teşekkür etmek amacıyla. 6. Günlük hayatta kullanılan dilek ve dua ifadelerine örnekler veriniz. Dileklere örnekler: hayırlı olsun, geçmiş olsun, kolay gelsin. Dualara örnekler: Allah'ım yardım et, Allah'ım koru. B kısmı. Aşağıdaki soruların doğru seçeneklerini işaretleyiniz. 1. Yukarıdakilerden kaç tanesi selamlaşma ifadesidir? 1. Hayırlı akşamlar selamlaşma ifadesidir. 2. Selamun aleyküm selamlaşma ifadesidir. 3. Allah korusun dua ifadesidir. 4. Merhaba selamlaşma ifadesidir. O halde 3 tanesi selamlaşma ifadesidir. C şıkkı doğru cevabımız. İkinci soru. İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de tam anlamıyla iman etmiş olmazsınız. Size yaptığınız takdirde birbirinizi seveceğiniz bir şeye haber vereyim mi? Aranızda selamı yayın. Yukarıdaki hadiste hangisinden bahsedilmez? Şükretmenin öneminden bahsedilmemiştir. Doğru cevap D seçeneği. 3. Bir işin olmasını istediğimizde Allah izin verirse, Allah'ın izniyle, Allah dilerse anlamına gelen İnşallah ifadesini söyleriz. Bu boşluğa A seçeneğindeki İnşallah kelimesi yerleştirilir. 4. Subhaneke duasının ilk ve son cümlesi aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru verilmiştir? Doğru seçenek B şıkkı. 2. Subhanekallahümme. 3. Ve la ilahe gayruk.
C kısmına geçtik. Aşağıdaki noktalı yerleri verilen ifadelerle doğru bir şekilde tamamlayınız. Allah tarafından peygamberler aracılığıyla gönderilen, insanları kendi istek ve arzularıyla iyi ve güzel şeylere yönlendiren ilahi ilkelerin bütününe din denir. Bu boşluğa din kelimesini yerleştiriyoruz. Allah'ın insanlara doğru yolu göstermek, emir ve yasaklarını bildirmek üzere görevlendirdiği seçkin insanlara peygamber denir. Bu boşluğa da peygamber kelimesini yerleştiriyoruz. Bütün nimetlerin, tüm güzelliklerin kaynağı olan Allah'ı övgü ve yüceltme sözleriyle anmaya hamd denir. Bu boşluğa da hamd kelimesini yerleştireceğiz. Allah tarafından kesin olarak yasaklanmış iş ve davranışlara haram denir. Bu boşluğa haram kelimesini yerleştiriyoruz. İnsanın bütün benliğiyle Allah'a yönelerek isteklerini Rabbine iletmesine, ondan yardım dilemesine dua denir. Bu boşluğa da dua kelimesini yerleştiriyoruz. Ç kısmındayız. Aşağıdaki bilgilerden doğru olanların başına büyük harfle D, yanlış olanların başına da büyük harfle Y yazınız. Elhamdülillah bir şükür ifadesidir. Doğru. Hamdolsun bir selamlaşma ifadesidir. Yanlış. Hamdolsun da bir şükür ifadesi olmalı. Ezan Allahu Ekber ifadesiyle başlar. Doğru. Estağfirullah, Allah'ım senden bağışlanma dilerim anlamına gelir. Doğru. Bir hata ya da günah işlediğimizde Allahümme salli ala Muhammed diyerek tövbe ederiz. Yanlış. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem adını anınca sallallahu aleyhi ve sellem diye salavat getiririz. Doğru. Subhaneke duasındaki ve celle senaük ifadesi sadece cuma namazında söylenir. Yanlış. İçeriklerimizi beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gelecek derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.